Hocam, bir şey sorabilir miyim? Tabii. Ee, şimdi, selam vermekle ilgili sormak istiyorum. Ee, bidat ehline selam vermeyin veya bidat ehlini görünce yolunuzu değiştirin gibi bazı bilgiler var. Şimdi, bunları nasıl anlamamız lazım? Yani, bidat ehli kime denir? Şimdi bir komşumuz var diyelim, cahil belli bazı şeyleri bilmeden yapıyor. Birilerinden hocalar yapıyor diye yapıyor mesela. Ee, buna selam vermesek bir daha de dehlidir bu diye. Bu defa işte fitneye sebep olma durumu da var. Ve hatta adam diyor ki Allah'ın selamını almıyor. Nasıl Müslümansın sen diyor bir de üstte çıkıyor yani. Burada şeyi ayarı nasıl yapmamız lazım? Kadınlar arasında da bu çok şey oluyor. Kavgalar, kavga edenler falan da oluyor. ağabey şimdi e, bu konuda e, hani Kur'an-ı Kerim'den din öğrenilmediği, hadis-i şeriflerden öğrenilmediği gibi altyapı müsait değilse kuvvetlenmediyse ehl-i sünnet yazdığı fıkıh, ilmihal kitaplarını okuyup anlamakta kolay olmaz. Altyapı yoksa hatta anlayamaz bile. Şimdi bakın e, bize en yakın zaman diliminde Hüseyin İbni Efendi rahmetullahi aleyh 24 sene önce ahirete intikal etti. Yani o zaman dünyaya gelenler şu anda 24 yaşında. Dolayısıyla 50, 60, 70, 80 yaşında olanların çoğu bu saat hayattayken biliyordu, görenler de oldu. Bu zatım asra yakın emek vererek hazırladığı birçok kitaplar var. Bunların başta acı tam ilmihal ebediye kitabı. Hanefi mezhebinin bütün kitapları tanınarak lazım olan bütün bilgiler buraya almışlar mübarekler. allah Teala rahmet eylesin, şefaatlere nail eylesin, nail eylesin makamında âli eylesin inşallah. Teala. Şimdi o zat e, israf konusunu anlatırken, tam ilmihal saadeti ebediyede, Denizde bile abdest alırken suyu israf etmemeli, buyuruyor. Bu ifade böyle geçiyor, orada. Gayri ihtiyari, şu anda bizi dinleyenlerin de hatırına gelir. Bunu hemen okuyanların da hatırına gelir. Bizim de hatırımıza gelir. Denizde su nasıl israf edilmez? Veya nasıl edilir? Veya nasıl edilir? Eee... <laughs> i̇şte eee... kalbelerinden veya o zat tanıyıp da aynı şekilde kitabı okuyup o zata ulaşan birisi bir gün soru soruyor. Diyor ki efendim, hazırladığınız kitapta böyle yazıyor. Yani denizde su nasıl israf edilmez? Veya nasıl israf edilir sizin dediğiniz gibi. Cevaben buyuruyorlar ki anlamadınız mı kardeşim? Buyuruyorlar. İsrafın önemini, ehemmiyetini bildirmek için kullanılır o ifade buyuruyorlar bu, bu kadar önemli. Bu, bu kadar önemli. Ha, demek ki efendim denizde bile israf nasıl yapacaksın? Ha, israf çok önemli. Oraya dikkat çekmek için bu ifade kullanılmış. Evet. Şimdi İmam-ı Rabbani Kutusu Sözleri de mesela Hüseyin İlmi Efendi Rahmetullahi aleyh, İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin üç ciltlik mektubatını birinci tercüme etmişler. İkinci müstakil tercüme etmişler. İkinci üçüncü ciltteki mektupları Saadet Ebediye kitap ve diğer kitapların içerisinde yerleştirmişler lazım olanların nefsinden. Mesela yazıyor İmam Rabbani Hazretin ikinci cilt bilmem kaçıncı mektup diye Saadet bediye geçer. Üçüncü cilt bilmem kaçıncı mektup diye geçer. Şimdi İmam Rabbani Kutus Yusuf Hazretleri Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri'nin soyundan geliyor. 29. kuşaktan torunudur Hazreti Ömer'in. Bazen yazıyor mesela Paruki damarım harekete geçti. Celalli bir saat. Bidat'ın ehemmiyetini ve önemini ki o zaman diliminde bundan dört sene önce her tarafı bir tatlar kaplamış. Onun için onun üzerinde çok duruyor. Ve mübarek öyle keskin ifadeler kullanmış ki demesin dediğiniz ifadeleri o kullanıyor. Bir de sahibini gördüğü zaman da ona selam verme buyuruyor. Yolunu değişti. Ha. Bidat'ın ne menen bir şey olduğunu, onun ne kadar çirkin olduğunu ifade eden bir ifade o. Yani Efendim bu bidat sahibi selam vermeyeyim. Apartmandasın. Bu bidat sahibi selam vermeyeyim. Fitne çıkarıyorsun o zaman değil mi? O zaman fitne çıkartıyorsun. Adama ee, laf veriyorsun. <laughs> <laughs> tamam. Allah'ın selamını almıyorsun. Sen nasıl Müslümansın diyor. Tabi tabi adam senin Müslümanlığını sorguluyor. Kendisinin namazla niyazla alakası yok. Kendisini sorgulamıyor. Dolayısıyla böyle durumlarda böyle durumlarda ne devreye giriyor? Onun için mesela Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullah yani emek vermiş olduğu kitapların ee, okunması için sevenlerine, talebelerine, kendilerine aynı şekilde hürmet ve saygı gösterenlere hep aynı şekilde söylemişlerdir. Yani ziyaretine giden kitap okuyor musunuz, kitap okuyor musunuz, kitap okuyor musunuz? Hatta bir tane işte sarı yerde abiler bir yer şey yapmışlar da hani rahat çalışsınlar diye Boğaz'ı karşısında ee, işte birisini kabul buyurmuşlar falan ilk sordukları kitap okuyor musunuz? Efendim okuyor demiş o da. Ee, demiş İslam ahlakını okudum bitirdim bir defa mübarek böyle onlar böyle açıkça ahmak ve salak bir defayla hallolmaz demezler. Öyle demezler. Ya ne derler? Ya kardeşim buyurmuştu. Maşallah siz bir defa okuyunca hafızanızı almışsınız. Hayatınıza geçirmişsiniz, halletmişsiniz. Biz iyi defadır okuyoruz, hala anlayamadık. Bu çok ince bir aynı şekilde fırçadır. Ve ikazdır. Yani onu kendileri 20 defa dediyse bizim gibilerin en az 200 defa, 300 defa, 500 defa tekrar tekrar okumamız gerekir. Ta ki her okuyuşta en üstüne talimlerinin ve her Sisiliye Aliye diye bilinen bu büyüklerin yazdıkları kitapları okurken her okuduğunda ah diyorsun ben buraya okuduydum bu yeni mi bu kelime girdi zannediyorsun değil. Her okuduğunda gelen oradaki e, o zatın kalbindeki nur senin kalbine aktıkça aktıkça senin anlayışın, idrakin artıyor. Hani halk arasında diyorlar ya, jeton düştü diyorsun tamam mı? Okuyorsun düz geçti, okuyorsun düz geçti, okuyorsun aha diyorsun. Bu, bu, bu yeni mi konu Yok yeni değil, asıl bundan beri var o kitapta o. Aha, sen yeni idrak ettin. Yeni idrak ettin. Dolayısıyla sık sık okudukça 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 mesela İslam ahlak Al kitabında müdahene ve bu anlatmışlar. Müdahene dininden vererek dinde gevşeklik göstermek. Mudara dünyalık vererek dinini korumak. Yani açık tanımı tarifi bu şekilde yapılmış. Yani e, bugün zamanımızda insanlara mudara edilir. Bu zamanda. Onu da Hüseyin Hilmi Efendi yazmış. Peki İmam Alman Hazretleri'nin kutsesini yanlış mı? Hayır. Değil. Kendileri almış kitaplarına. Bir de sahibini gördü yolunu değiştir diyor. Yüzünü görme. Hatta kafirlerle alakalı falan o kadar aynı şekilde keskin ifadeler var ki İmam Alman Bir kafire bir fasığa işin düştüyse helaya gider gibi gitti. Helaya ne diye gidiyorsun? Sıkıştın koştun Ama işin bitti çıkıp gidiyorsun değil mi? Bunun gibi git diyor. Bunun gibi. Gidiyor. Hatta buyuruyor. Devamı var. Hatta salih dinini kayıran severim seven bir Müslüman oradan gelecek aynı şekilde ne bileyim ben işte işi var o işin yapılmasından vazgeçer veya da para alacak o paradan vazgeçer buyuruyor. O e, e habisin yüzünü görmemek için böyle ağır ifadeler var. E peki işte mükâfirlere görüşmeyecek görüşmeyeceksin, kafirlerle şey yapmayacak mısın? Orada bir şeyin dikkatini çekiyor. Bir de sahibi olsun, aynı şekilde allah Teala düşmanlar olsun. Bunlarla münasebetin mudara ölçüsünü geçmeyecek. İşin kadar, zaruret kadar. Ondan sonra hemen uzaklaşacaksın. Çünkü Saadet-i de İslam Ahlak kitabında bunlar çok güzel izah edilmiş. Bu ölçüyü yakalayamazsan, bu ölçüyü yakalayamazsan haşır deşir olursun. Bak yine İmam Rabbani Kutu Sözleri'nin e, yine naklettikleri bir hadise var. Kendileri hayattayken demek işte ki e, bir vesileyle bir şeyler var. E, münasebetler olmuş ki adam birisi Müslüman işte hastalanmış kendilerine bildiriyorlar ziyaretine gitmiş onun bakmış şekerat ev halinde mübarek merhamet etmiş dua ediyor bir şey ediyor diyor falan allah Teala dua ediyor hani kalbine bakıyor Allah-u Teala örtüyü kaldırıyor görüyor mu kalbindekini kalbi diyor zifiri karanlık yani o kadar okudum teveccüh ettim dua ettim yani Allah-u Teala vesile ederek yalvardım ama dedi o karanlık gitmedi o siyahlık gitmedi anladım ki diyor bu küfür bulaşı. Anladım ki bu küfür bulaşı öyle kendisi hayattayken tövbe etmedikçe başkasının duasıyla bu gitmiyor. Ve diyor bu küfür pisliği hayattayken tövbe etmediği için ancak cehennem ateşiyle temizlenir. Bu ifadeyi kullanmış. Ateşle temizlenir diyor. Hani bazen dünyada bile böyle küflenmiş demir parçalar olur, bilmem neler olur falan. Mesela demircilerin eline geçtiği zaman onu ocağa atıyorlar, ocakta yakıyor, şey yapıyor. Hakikaten ateşle diyor. Sonra onu dövüyor, bilmem ne yapıyor falan. Aa bakıyorsun yepyeni bir şey olmuş oluyor. Dolayısıyla, e, dolayısıyla hatta şey bile şimdi deterjanların reklamını yapıyor ya. Aa, tertemiz yaptı falan filan diyorlar. Pırıl <laughs> <laughs> pırıl pırı pırı diyorlar ya. E, yani, ancak o şey yapar. Ve bir ara diyor tereddüt ettim. Ben bu, e, bunun cenazesi kılınır mı? Cenaze namazı kılınır mı diye. Çünkü kalbinde cılız bir ışık var iman nuru. Cılız. Ama sonra kalbime geldi ki ya o iman hürmetine cenaze namazını kıldık buyuruyorlar. Cenaze namazını kıldık. Şimdi bunları anlatmasının sebebi küfrün Bidat'ın çünkü Bidat'ta e, İmam-ı Rabbani Kutusu'da çok çelalli o konuda. Çok çelalli. Hatta Hüseyin Hüseyin Efendi'nin rahmetullahi aleyh hazırladığı e, tam e, şey, özür dilerim faideli bilgiler kitabı var. Orada da çok uzun anlatılmış. Mesela Bidat kelimesi Saadet-i Ebediye'de e, İslam Hala kitabında anlatılıyor ama faideli bilgiler de çok uzun anlatılmış ve İmam-ı Rabbani Hazretleri'nden nakiller yapılmış. Orada dikkate bakınca çünkü bidat peygamber efendimizin aleyhissalatü vesselam yaptığını beğenmemektir. Ben senden iyi bilirim demektir. Mesela zamanımızda hoparlörle namaz kıldırıyorlar, hoparlörle ezan okuyorlar. Halbuki e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki ezanı yüksek yere çıkarak. Bilal-i Habeşi Radiyallahu Teala Hazretleri'ne mescidin damına çıkın yüksek bir yere çıkarak. Ezanı müezzinin kendi sesiyle yüksek yere çıkarak okumak sünnettir. Sen bugün hoparlör taktın arkadaş. Bu sünneti yok, yok ettin yani. Bidat işledin. Yani peygamber efendimizin emrini, emrini sildin attın. Namazda da aynı şekilde. Namazda da hoparlör takıyorsun. Ve tamir ve hasadiyeti ebediyeti Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh. Hoparlörden çıkan ses o müezzinin o imamın sesine benziyor ise de o imamın sesi değil. İlk önce anlamıyorsun ya onun sesi hayır değil. İyi oku iyi okuyunca evet. oradaki aletlerin aynı şekilde elektrik mıknatıslarını çoğaltarak adamın sesi o kadar gür olmuş olsa yüksek olmuş olsa öyle telaffuz edebilmiş olsa hoparlörler neler üzüm var değil mi? şey bileliyorum ya. Mesela sen buradan başlamak edersin Baba, anne falan diye seversin. Duyuyor değil mi? Hı -hı. Tabii. Tabii. <laughs> Belki de yapıyorsundur bilmiyorum. Ya <laughs> e, yapıyorsundur ya telefonla. Burada mesela şimdi bizim sesimiz teknisyen arkadaş, biz konuşmamızı hiç değiştirmesek bunu yükseltip, alçaltıp, hatta bulandırıp falan değişik sesler çıkartırabilir. Bazen de mesela hızlandırıp yani şey Bir şey alamazsın değil gibi. mi? Bir de bana hızlı konuşuyor, sen bir makineyle boyuna bakalım, hızlı nasıl olurmuş görürsün o zaman. Dolayısıyla bizden çıkan ses değil Değil, Biz öyle değil. konuşmuyoruz şimdi. Uzun uzun anlatıyorum, bu bidattır. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 90 bin kişiyle son veda haccında Arapat'ta namaz kıldı. Böyle kalabalık. Şimdi <laughs> 90 bini bırak. 9 kişi olsa İmam Efendi şey takıyor. Mikrofon. mikrofon takıyor. Müezzin de arkada o da mikrofon takıyor. Ya 9 kişi imamın arkasındalar. E, ne Bak kafasını yaşıyor? Bilmiyorum. Ee, bidat mıdır? Bidattır. Hatta namaz e, e çıkan sese sesli okunan namazda veya da tekbirlerde Allahu Ekber dediği zaman ona uyarsan namazın tasit olur. Yani namaz kılmamış olursun diye açık açık yazılmış. Efendim işte başlıyor şimdi iş kıvırmaya. Peygamber Efendimiz de hayatta olsaydı yani muhalefet devam ediyor yani. O da bunu tasvip ederdi. Ve ahmak adam o zamanlar aynı şekilde ses küpleri vardı. Peygamber Efendimiz'e teklif edildi bu. Peygamber Efendimiz'e reddetti onları. Çan teklif ettiler, bavul teklif ettiler. Hepsini reddetti. Hepsini reddetti. Nasıl yapılması lazım geldiğini aynı şekilde bildirdiler. Dolayısıyla, dolayısıyla Hüseyin ee, ee, Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh işte camiye girmeyecek miyiz efendim? Böyle yazınca, böyle söyleyince camileri boşaltıyorsunuz sonra. Biz boşaltmıyoruz. İmamlar boşaltıyor. Daha geçen gün yayına giren bir dinleyicimiz dedi ki bu kadrolu imamlar çıktı, camiler boşaldı. O önceki imamlar, halkın tutmuş olduğu imamlarla sizin söyledikleriniz birebir örtüşüyor. Ama şimdiki kadroların yani ben kendi imatik olduğu şeyi iyi biliyorum. İmatik mezun. Fıkıh yok. Hatta bugün aynı şekilde baktım bir şeyde e, şeyler de var. Birisine vaktiyle bir birisi kendisine icazet verecek bakamda görmüş demek ki şeyh midir nedir bir başkasına icazet vermiş sonra diyor ki sen de diyor hadis fıkıh neyse bunlar hiçbirisi yok ondan sonra anlama kabiliyetin yok icazeti geri çekiyorum ya böyleymiş de yani ve ya, ahmak adam aynı şekilde başından niye verdin o zaman e, sen de hayır yok değil mi <laughs> Bey, bugün sana icazet verdim. Yarın vazgeç. Yok olmaz öyle şey. Olur mu öyle şey? Geri vermiyorum. <laughs> ya, sen de vermiyorum. Yani, diyorsun, de vermiyor Dolayısıyla hem, şeye benzer, bunu böyle deşifre etmek suretiyle, sosyal medyaya intikal etmek suretiyle isyaneti küç küçük bu. allah Teala muhafaza buyursun. Allah Teala muhafaza vursun. O din bir de, o din de alay etmek demektir. Felaketlidir, felaketlidir Bunun için bu zamanda e, Hüseyin İmam Efendi'nin Ahmetullah hale hazırlamış olduğu kitapları okumayan bir kimse imanını bile muhafaza edemez. İmanını bile muhafaza edemez. Paldır küldür gider. Onun için bu zamanda Hüseyin Hilmi Efendi almış. Yani kafire karşı da, karşıda, karşı da, bidat ehline karşı da mudara etmeli. Peki efendim adam yanlış yapıyor. Ha Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh buyuruyor ki yani sözde anlatmaya kalkmayın. Kitap verin. Ben kardeşim ben bunu okudum. Bu da çok güzel. Buyurun. Ben okumuyor okuma. Sokusu beni yere demez. Yarın mahşer günü. E demez ki sen biliyordun bunları bana anlat ya. Ben sana kitap verdim verdim. Mesuliyetten kurtuldum. Şu anladığım doğru mu? Kısaca ifade edecek olursak. Yani bidat ehlini görünce yolunu değiştir demek. Bidat ehlini sevme. Sevme. E, ve onun haşir neşir olma. Olma. Bu da rahat. Merhaba canım. Nasılsın? iyi misin? Falan geç git. Öyle anlayacağız. Darabı yani. Bunu. Peki efendim. İkinci bölümde devam edeceğiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.